Dünyanın en çok konuşulan kahini Baba Vanga. Doğum ismi, Vangelia Pandeva Dimitrova olan Baba Vanga, 31 Ocak 1911 tarihinde Makedonya'da dünyaya gelmiştir. Dünyada milyonlarca insan, Baba Vanga'nın paranormal yeteneklerine sahip olduğuna ikna olmuştur. Küçük yaşta bir fırtına sonucunda gözlerini kaybetmiş ve ömrünün sonuna kadar bir daha görememiştir. 28 yaşında, akciğer hastalığına yakalanan ve doktorların çok az ömrü kaldığını söylediği Baba Vanga, mucizevi bir şekilde iyileşmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan Gandhi'nin ölümüne, Amerika'daki 11 Eylül saldırılarından Obama'nın Amerika Başkanı olacağına kadar, birçok kehaneti gerçekleşmiştir. Ölmeden önce Baba Vanga ile tanışan, ünlü kahini ziyaret eden Bulgar sporcu Neşka Robeva, Baba Vanga'nın koronavirüsünü bildiğini yazmıştır. Açıklamayı sosyal medya hesabı üzerinden duyuran, 73 yaşındaki Robeva, onu yıllar önce ziyaret ettiğimde, bana korona hepimizin üzerinde olacak demişti. O zaman ne demek istediğini anlayamamıştım, çünkü korona kelimesi Bulgarca'da, koruma anlamına geliyordu, bunun bütün ülkenin, Rusya'nın koruması altında olacağını söylemek istediğini sanmıştım, sadece durumu şimdi anladım diyerek açıklamada bulunmuştur. 11 Ağustos 1996 yılında vefat eden Baba Vanga, ölmeden önce dünyayı bekleyen tüm kehanetleri sıralamıştır. Gelin şimdi bu kehanetleri tek tek ele alalım. 2021, dünyanın yörüngesinde hafif bir kayma olacak. 2025, Avrupa'nın nüfusu en düşük seviyelere gelecek. 2028, yeni bir enerji keşfedilecek, dünyada açlık azalacak ve Venüs'e insanlı araçlar gönderilmeye başlanacak. 2033, kutuplardaki buzulların erimesiyle, okyanusların su seviyesi artacak. 2043, dünya ekonomisi düzelecek ve Müslümanlar Avrupa'ya egemen olacak. 2046, tedavi edilmeyecek organ kalmayacak, hastalıklı organın yerine yenisi yapılacak. 2066, Müslüman Roma'nın saldırısı karşısında, Amerika yeni bir klimatik silah deneyecek ve ani ısı düşmelerine sebep olacak. 2076, komünizm dünyadaki egemen anlayış olacak. 2084, doğa kendi kendini yenileyecek ve kendini onaracak. 2088, yeni bir hastalık çıkacak, insanlar birkaç saniyede yaşlanacak. 2097, bu yaşlanma hastalığının çaresi bulunacak. 2100, insan yapımı yapay bir güneş dünyanın karanlık yüzünü aydınlatmada kullanılacak. 2111, insanlar robotlara dönüşecek.
2123, küçük ülkeler arası savaşlar olacak, büyük ülkeler tüm bunların dışında kalacak. 2125, uzaydan sinyal alınacak ve iletişim kurulacak. 2130, dünya dışındaki varlıkların desteğiyle sualtı kolonileri oluşacak. 2164, hayvanlar, mutasyona uğrayarak yarı insanlara dönüşecek. 2167, yeni bir din ortaya çıkacak. 2170, dünya büyük bir kuraklıkla baş etmeye çalışacak. 2183, Mars'taki koloni dünyadan bağımsızlık talep edecek. 2187, iki büyük volkanın patlaması önlenecek. 2195, sualtı kolonilerin enerji ve gıda ihtiyacı tümüyle temin edilmiş olacak. 2196, Asyalı ve Avrupalılar birleşecek ve yeni bir ırk oluşacak. 2201, Güneş'teki termonükleer reaksiyonların yavaşlaması sonucu, hava sıcaklığı düşecek. 2221, dünya dışı yaşam arayışında insanlar korkunç bir şeyle karşılaşacak. 2256, dünyaya gelecek olan uzay gemisi beraberinde yeni bir hastalık getirecek. 2262, gezegenlerin yörüngeleri kademeli olarak değişecek, yaklaşan bir kuyruklu yıldız Mars gezegenini tehdit edecek. 2271, fizik kuralları değişecek ve hepsi yeniden hesaplanacak. 2273, beyaz, siyah ve sarı ırkların bileşiminden tek bir melez ırk doğacak. 2279, hiçten enerji üretilecek büyük olasılıkla hava boşluğu veya kara delikten. 2288, zamanda yolculuk yapılacak, uzaylılarla bağlantı kurulacak. 2291, Güneş daha da soğuyacak, güneşi ısıtmak için girişimlerde bulunulacak. 2296, Güneşte güçlü patlamalar yaşanacak, yerçekimi kuvveti değişecek, eski uzay istasyonları ve uyduları tek tek düşmeye başlayacak. 2302, evrenin önemli yasaları ve gizemleri ortaya çıkacak. 2304, ayın sırrı ve gizemi çözülecek. 3005, Mars'ta anlaşmazlıklar ortaya çıkacak ve savaş yaşanacak. 3797, dünyanın sonu gelecek, başka bir gezegende insan yapımı yeni bir hayat başlayacak. Böylece hepimiz artık Baba Vanga'nın ölmeden önce, bizlere söylediği ve yaşanması muhtemel olan tüm kehanetleri bizlere aktardı. Elbette bunların olup olmayacağını en iyisini Allah bilir.